Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız da videoya geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben biliyorum bayağıdır video atmıyorum ama harbiden bayağıdır çok oldu atmayalım. Bunun nedeni arkadaşlar, e, ben YouTube'a video atmaktan artık sıkılmıştım. Video atmıyordum. Hem de bir iki aydır bayağıdır YouTube'a girmiyordum. O yüzden hesabı silecektim de silmedim. Belki bir gün video atarım diye. Ama artık arkadaşlar her gün video atmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu videoda Brawl Stars oynuyoruz. Bu, şu, şurada bu arada üç tane şey varmış. Savaş kutusu, mega kutusu. Bunları da video sonunda açabilirsek açarız. Bugün arkadaşlar Frank'in görevi var. üç savaş kazan yüzlük jetonluk. Bugün bunu yapacağız. Bugün e, Frank'in şeyini Frank'in görevini yapacağız. Sonra da şey, omega kutuları falan açarız. Savaş kutusu, mega kutusu, elmas falan alırız. Şuraya gideceğim. Or direkten ölmek istemiyorum. Hayır. Evet, güzel. Şuradaki kutuyu da kıralım. Tamam. Şu ortaya girmeyeceğim. Çünkü orada çok insan oluyor. Hemen ölüyorum. Direkt ortaya girmeyeceğim. Böyle yanlardan kutu toplamaya çalışacağım. Yük toplamaya çalışacağım ki. Güçleneyim zaten, Frank de güçlü bir karakter. Hemen şurada yükü kırayım. Sonra şu bulu öldüreyim. Bir. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, bu video güzel bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Video atmadığım için abonelerim de düşmüş. Ama bugün artık her gün video atmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar. üç kişi kaldı. Ortaya giriyorum. Zaten şu an öldürecek birisi çıkamaz karşımıza. Evet. Shelly. Shelly direkt var burada. Shelly'yi de öldürelim. Tabi o bizi öl- yenildi. İkinci olduk. Güzel. En azından görevi tamamlamış olduk. Evet. Bir de beş savaş, beş savaş kazan vardı. O, o görev de bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu video, bu video güzel bir like atın ve kanalıma da abone olun. Zaten kanallarım çok düşüşte. Şu an çok kötü kanalım. Abonesi falan. O yüzden arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Şu Piper beni öldürmesin, hemen şuradan